Hepinize merhabalar arkadaşlar. Forum Sayfa Cevapları YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle üçüncü sınıf Hayat Bilgisi kitabı sayfa yirmi yedi, yirmi sekiz ve yirmi dokuzu işleyeceğiz. Konumuz okulumu tanıtıyorum. Sizce okulun insanlara faydaları nelerdir? Okulun en büyük faydalarından biri bizim meslek sahibi olmamızda bile bize bilgiler öğretmesi ve bizi geleceğe hazırlamasıdır. Bilmediklerimizi öğrenmek ve düzenli olarak bilgiler edinmemiz için bize büyük olanak sağlar ve bizi hayata hazırlar. Aynı zamanda okulda sosyal hayatımızı geliştirmekteyiz. Okulda arkadaşlar edinerek insanları tanıma ve müdürümüz, öğretmenimiz gibi bilgi aldığımız kişilere saygı duyma ve bilgiler konusunda onlara güvenme gibi birçok önemli özellikler elde ederiz. Okulunuzda yapılan etkinlikler nelerdir? Okulumuzda satranç, voleybol, futbol ve basketbol gibi spor alanlarında yarışmalar düzenlenmekte ve eğlenceli etkinlikler yapılmaktadır. Aynı zamanda bu etkinliklerden biri de okulumuzun yararı için yapılmış olan kermeslerdir. Bu kermesler sayesinde okulumuz büyük bir gelir elde eder ve bunu okulumuz için kullanır. Okulumuzda yapılan bir başka etkinlik ise tarihi günler hakkında şiir, kompozisyon ve resim, resim gibi yapılan yarışmalardır. Bu yarışmalar sonucunda öğrencilere ödüller verilerek teşvik edilir ve günün anlam ve önemi öğrenilmiş olur. Okulunuzda yapılmasını istediğiniz etkinlikler nelerdir? Okulumuzda yapılmasını istediğimiz etkinliklerden biri de yüzme yarışmalarıdır. Yüzme etkinlikleri ve yüzme yarışmaları sayesinde daha çok yüzme imkanı bulacak ve eğleneceğiz. Okulumuzda yapılmasını istediğim etkinliklerden bir tanesi de mesleki etkinliklerdir. Bu etkinlikler sayesinde birçok farklı meslekten kişiler gelip kendilerini tanıtacak ve bize meslekleri hakkında bilgiler ve kendi çocukları ile ilgili bir şeyler anlatarak bizleri teşvik edeceklerdir. Okulun öğrencilere ve topluma yaptığı katkılar nelerdir? Okulun öğrenciye katkısı ona yazı yazma veya diğer bütün bilgileri öğreterek onu meslek, yeni bir mesleğe hazırlamasıdır. Böylelikle kişi gelecekteki hayatına hazırlanacak ve edinmek istemiş olduğu mesleğe kavuşacaktır. Okulun bireye katkılarından bir tanesi de kişiyi sosyal hayata hazırlamaktır. Gerek arkadaş, gerek öğretmen gibi büyüklerine nasıl davranması gerektiğini öğretmektedir. Okulun topluma katkısı ise eğitimli ve meslek sahibi bireyler yetiştirmek, böylece toplumun eğitim düzeyini yükseltmektir. Konumuz bu kadar arkadaşlar. Aklınıza takılan sorular varsa yorum kısmından yazabilirsiniz. Forum sayfa cevapları nokta com sitemizde aşağıdaki linke tıklayarak ziyaret edebilirsiniz. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar. Hepinize iyi günler.